Konu İngilizceden merhaba. Konumuz A, An ve The. Farkları nelerdir? Nasıl kullanılırlar? Hadi başlayalım. Zaten şu ana kadar da fark ettiğimiz gibi İngilizce öğrenmeye yeni bile başladıysak Türkçe düşünerek İngilizce sonuçlara kolay kolay varamıyoruz. Zaten bu yüzden önceki videolarımızda da İngilizce düşünmenin öneminden bahsettik ve İngilizce düşünmeye artık başlamamız gerektiğinden bahsettik. Bugünkü konumuzda da Türkçe düşünerek sonuca varamayacağız. Dolayısıyla İngilizce düşünerek yaklaşmamız gerekecek. Çünkü Türkçe'de biz herhangi bir nesneden bahsederken onun bir tanesinden bahsettiğimizde başına bir eklemeyebiliyoruz. Zaten elma diyorsak mesela bir elma diyoruzdur. Araba diyorsak bir araba diyoruzdur. İki tane olsaydı zaten bahsediyor olurduk. O zaman da iki araba derdik. Ya da sayısını belirtmemek için arabalar derdik. İngilizce'de ise buna çok daha farklı yaklaşıyoruz. Hatta özel bir arabadan bahsediyoruzdur. Bir arkadaşımız gelecektir. Onun arabasından bahsediyoruzdur. İngilizce'de ona da farklı muamele ediyoruz. Sayılabilen nesneler eğer tekilse başına A ya da an geliyor. Çoğulsa nesnenin sonuna S takısı geliyor. Bunu belki biliyoruzdur, belki bilmiyoruzdur. Ama bilmiyorsak da bugün en azından tekiller için öğreniyor olacağız. A ve An için tekil olan nesne olması önemli. Bir sepet elma var diyelim. Bir sepet elma içerisinden bir tanesini istediğimizde an apple diyoruz. Herhangi bir tanesini istediğimizde, yani hani hangisi olduğu fark etmez. Yeter ki bir elma olsun dediğimizde an apple diyoruz. Peki bir tanesini gözümüze kestirdiysek ve bundan da yanımızdaki kişiye bahsettiysek, bunun üstüne konuştuysak, yani o elma benim elmam dediysek öncesinde, sonra da elma üstüne konuşmaya devam ettiysek, o elmayı betimliyorsak ya da o elmayı istiyorsak ne diyoruz? The apple diyoruz artık. Çünkü herhangi bir elmayı istemiyoruz biz. O elmayı istiyoruz. O elma dediğimizde karşıdaki de bizi anlıyor. Sadece biz kendi kendimize anladığımız elmadan bahsetmiyoruz. Karşımızdakinin de artık bildiği bir elmadan bahsediyoruz. The apple oldu. A, An zaten az önce bahsettiğimiz gibi herhangi bir tekil olan, the tekil olabilir, çoğul olabilir ama belirli bir şeyden bahsettiğimizde. Şimdi birkaç örnekle birlikte ilerleyelim. Daha iyi otursun. Kafamız karışmış olabilir. O karışıklığı bir kenara bırakalım. Şimdi gerekiyorsa tekrardan değerlendirelim. Ben bir tahtaya geçeyim, örnekler üzerinden açıklayayım size. Nasıl? Bir şeyler öğreniyor muyuz? O halde videoyu beğenmeyi ihmal etmeyelim. Sonrasında da takibe alalım kanalı. Bir de zile basalım ki en yeni videolarımızdan haberdar olalım, değil mi?
Şimdi az önce de bahsettik. Apple dedik. An apple olur dedik. Niye? İngilizce'de eğer kelimemiz, nesnemiz sesli harfle başlıyorsa an geliyor. Sessiz harfle başlıyorsa başına a geliyor. Eğer tekilinden bahsediyorsak tabii. Şimdi örneğimiz üzerinden gidelim. Ne yapıyoruz burada? An apple diyoruz. Hani herhangi bir elmadan bahsettiğimiz için bu geçerli. Az önce the apple'da demiştik. Birazdan ona geleceğiz. Önce A ve An arasındaki sıkıntıyı çözmeye çalışalım. Sonra da the'ye geçelim birlikte. Şimdi apricot, bu da şeftali. Ne diyoruz? Yine an diyoruz. An apricot. Peki sadece nesneleri nitelemiyoruz elbette. Ne yapıyoruz? Nesnenin başında bir sıfat var. Ne yapmamız lazım? Biz aslında bir tane oyundan bahsediyoruz ama kolay bir oyundan bahsediyoruz. Ne yapıyoruz? A ya da an ne için gelecek burada? Easy için gelecek. Çünkü kelimenin, cümlemizin devamında A ya da N'den sonra easy var. Easy, sesli, an easy game. I am playing an easy game diyoruz mesela. I have a cat. Ben bunu dedikten sonra zaten o kediden bahsetmeye devam edersem ne oluyor? The cat oluyor artık çünkü ben bir kedim olduğundan bahsettim. Sonra atıyorum onun yaramazlıklarından bahsediyorum ya da ne kadar şirin olduğundan bahsediyorum. The cat oluyor ya da zaten kedimize isim koymuş oluyoruz, ismiyle bahsediyoruz. Ama bir konudan bahsedildikten sonra az önceki elma örneğindeki gibi the gelecek. Birazdan yine döneceğiz oraya. Az önceki gibi, Easy Game'deki gibi yine bir sıfat gelirse nesnemizin başına ne oluyor? O harfi baz alıyoruz. A nice person. She is a nice person dedik mesela. Burada bakıyoruz. Hour. It took me an hour to get here. Yani benim buraya gelmem bir saat aldı. Ne dedim? An dedim. Ne diyoruz? An hour. Ne yaptık? İsmin yazılışına değil, telaffuzuna baktık. Peki burada ne var? University. Ne yapıyoruz? Sesliyle başlıyor değil mi? Hayır. University. Bu ne harfi? U harfi. O yüzden ne yapıyoruz? E University yazıyoruz. Buraya kadar sorumuz yoktur diye umuyorum. Eğer varsa yine yorumlara alacağım size. Şimdi bu tarafa geçelim. Ne dedik? A ve N'i sayılabilenler için kullanıyoruz. Sayılabilen, sayılamayan derken ne demek istiyoruz? Eğer bir, iki, üç, dört diye sayabiliyorsak, yani bir kedi, iki kedi, bir elma, üç elma, beş elma. Peki sütü sayabiliyor muyuz direkt? Bir süt, iki süt diye. Hayır. Bir kutu süt diyebiliriz. Bir litre süt diyebiliriz ama bir süt, iki süt diyemeyiz. Şimdi ne olur o zaman, ne diyebiliriz? Mesela illa sütü miktar bağımsız olarak söylemek istiyorsak Türkçe'de ne kullanıyoruz? Biraz diyoruz. İngilizce'de farksız aslında. Some diyelim İngilizce'de de.
I want some milk dedik mesela. Tabii bu A ve N'le alakasız bir konu. Sadece bunlara takılmayalım istiyorum ben. Gördüğümüzde, herhangi bir yerde bir şey gördüğümüzde evet başına A koyacağız, An koyacağız ya da the koyacağız. Hayır. Her şeyin başına bir şey koymamız gerekmiyor. Bazen de article koymamız da gerekmiyor. Başka bir kelime koymamız gerekebiliyor. Dolayısıyla ezberci gitmeyelim diye ben bu örnekleri veriyorum. Burada a one man team. Fark ettiyseniz e dedim. Neden? Sesliyle başlıyor gibi görünüyor ama okunuşu ne? One. Dolayısıyla e geliyor başına. A one man team. Farkındaysanız ben Türkçe harfleri söylemiyorum burada. Bunun nedeni var. Yanlış alışkanlıklar edinmeyelim diye. Kelimemizin okunuşu nedir? Orbit. Yani sesli harfle başlıyor. O zaman ne olacak? An orbit. Orbit de yörünge bu arada. Gezegenlerin yörüngesi olur, ayın yörüngesi olur ya. Sonrakine geçelim. Honest mistake. Ne olur? Honest dedim. H harfinde bunları çok göreceksiniz bu arada. H harfinde farkındaysanız hour'da da aynı olay vardı. University'de de U var. U ve H harflerinde daha çok gözlemleyeceksiniz bunu. Ee, yeni başlıyorsanız eğer ekstra bu harflerde dikkat ederseniz çok daha hızlı bir şekilde alışırsınız. Hatta kelime örneklerine bakarsanız çok daha hızlı bir şekilde zaten bunları öğrenirsiniz. Bir süre sonra alışmaya başlarsınız. Özellikle zaten okunuşuna bakarsanız, telaffuzuna bakarsanız kelimenin zaten fazla sıkıntı yaşamazsınız. An honest mistake. Bu arada honest mistake'in de ne olduğunu öğrenelim. Art niyetli olmayan bir hata honest mistake olarak geçiyor İngilizce'de. Bunun art niyetli olmadığını vurgulamak adına böyle kullanıyoruz. Sırada göz var. Eğer bir tane gözden bahsediyorsak, normalde her insanda iki göz var diye ya da pek çok canlıda iki göz var diye gözden bahsederken çoğul kullanırız. Eyes deriz. Ama bazen tek bir gözden bahsetmemiz gerektiğinde tek bir gözümüzden rahatsızlık duymuşuzdur. Mesela o zaman eye deriz. Ne yapacağız? An. Horse. H'ye dikkat edelim dedim diye aldanmayalım değil mi? Horse diye okuyoruz çünkü. O yüzden ne olacak? A horse. Air. Hava. Hava sayılabilen bir şey değil. Yani o zaman ne dememiz lazım? Bir hava, iki hava diye bir şey yok. Yine some air. Ne durumda kullanırız? Türkçedekine yakın bir durumda kullanabiliyoruz. Mesela Türkçede ne diyoruz? Biraz hava almaya çıkayım diyoruz mesela. İngilizce'de some air şeklinde kullanabiliriz. I would like to get some air dediğimizde ben bir biraz hava alayım demiş oluyoruz. A ve An bu kadar. A ve An konusunda başka bir şeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Bütün bu örneklerle zaten A ve An konusunda sıkıntıyı çözmüş olmamız lazım. Ne yaptık? Sayılabilip sayılamadığına baktık. Sayılamayan nesneler için ne kullanıyoruz? Biz genelde some kullanıyoruz ya da ne diyoruz? A carton of milk, a glass of milk diyoruz. Mesela süt için.
Şimdi A ve N'i kullandık. Peki ben az önce bir örnek vermiştim. Bütün bu video başladığında ne demiştim? Ben bir tane elmadan bahsettim bahsettim. Ondan sonra o elmadan ilk kez bahsettikten sonra eğer karşımdaki kişi de hangi elmadan bahsettiğimi anladıysa the ile devam ediyorum ben. Artık çünkü o elmadan bahsediyorken the apple oldu. Bunları örnekler üzerinden incelediğimizde her biri için eğer önceden bahsettiysek A ve An ya da some yerine de the gelebiliyor. Ama mesela the milk dediğimizde ne oluyor? Biz sütten bahsetmişizdir ama sütün miktarından bahsetmedik, bir şeyden bahsetmedik. Dolapta süt vardır ve bunu iki taraf da biliyordur karşılıklı olarak. Can I drink the milk diyebiliriz mesela. Çünkü dolapta belli, yani bir kutu belki süt var ya da bir bardak süt var ya da bir çeşit süt var. Karşımızdaki bizim ne demek istediğimizi anlıyor. Kriterimiz bu, karşıdakinin anlaması. Tabii bunların yanı sıra bir de genel olarak kullanılan the ile kullanılan şeyler var. Mesela The United States, The United Kingdom. The United States nedir? Birleşmiş Devletler. Amerika için kullanılıyor yani. Ama biz ne yapıyoruz? Birleşmiş Devletler dediğimizde herhangi bir Birleşmiş Devletler'den bahsetmiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsediyoruz. O yüzden başına The geliyor. Ya da The United Kingdom. Birleşik Krallık yani. Burada da herhangi bir Birleşik Krallık'tan bahsetmiyoruz. Birleşik Krallık'tan bahsettiğimizde herkes nereden bahsettiğimizi anlıyor. O yüzden başına The geliyor. Peki burada birkaç tane the ile örnek kullanalım. Süt üzerinden örnek verdik, milk üzerinden. Biraz da air üzerinden, yani hava üzerinden örnek verelim. Mesela bugün hava güzel dediğimizde aslında air'ı kullanmıyoruz değil mi? Türkçe'de biz hava için aslında hava durumu için yine hava diyoruz. Ama İngilizce'de öyle bir şey yok. İngilizce'de weather kullanıyoruz. What's the weather like? Havalar nasıl diyoruz ya Türkçe'de. İngilizce'de böyle söylüyoruz. What's the weather like? Yani hava durumu nasıl diyoruz aslında. Peki hava kirli demek istediğimizde hava durumundan değil de gerçekten havadan bahsediyoruz değil mi? Havadaki gazlardan bahsediyoruz. The weather is polluted dediğimizde havanın kirli olmasından bahsediyor oluyoruz. Hatta diyelim ki hava kirliliği kavramından bahsedeceğiz. The air pollution. Air pollution kavram, hava kirliliği kavramı. The air pollution dediğimizde ne yapıyoruz? Hava kirliliği kavramına herkes hakim olduğu için the air pollution diyoruz. Bunun gibi başka bir örnekte internet. The internet olarak geçiyor İngilizce'de. İnternet herkesin kullandığı, herkesin bildiği bir şey. Başka alternatif bir internetten bahsetmiyoruz. Herhangi bir internetten bahsetmiyoruz. Bahsettiğimiz bir internet var. O da the internet. Tamam. Şimdi A, An ve The'yı böylece öğrendik diye düşünüyorum ben. Evet, bugün İngilizce'de articles işledik. A, An ve The. Bu konuda sorularınız varsa yorumlara alalım. Hatta kafanızı karıştıran örnekler varsa onları da yazın yorumlara, biz sizler için cevaplayalım.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Konu İngilizce.